Okay, I want to first of all start with not about the game.
Öncelikle maç hakkında başlamak istemiyorum.
I want to start with mine and our team condolences to the people who suffer, who lost their houses, who lost their family members or friends.
Ben ve takımım evlerini kaybeden insanların yanındayız. Arkadaşlarını, ailelerini kaybeden vatandaşlarla birlikteyiz.
It's
Çok kötü bir şey, acı bir şey olanlar ama hayat devam ediyor.
terrible, terrible things what happened, but life is going on.
O yüzden hepimiz yanınızdayız.
So we want to say that we're all with you, we're supporting, and if we can, somehow to make it, we want to, how to say, to send dedicate this win to those people.
Sizi destekliyoruz. Ve bu galibiyeti de size armağan ediyoruz. Oyun hakkında ise mutluyum. Nasıl oynadığımız önemliydi. Bunun için mutluyum.
About the game, I'm really happy about the score and about the way how we play.
Oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok enerji koyduk ortaya. Savunma maçın kilit noktasıydı.
Congratulations to my players. They showed a big, big improvement, a lot of energy, a lot of hard work, and I think the key was defense.
Galatasaray iyi bir takım, iyi bir koça sahipler. Ama oyunla ilgili, rakibimizi nasıl durduracağımızla ilgili yöntemimizi bulduk oyun içerisinde.
In the third quarter, Galatasaray, good team, well coached, so they came back. But we find the ways how to get the stops and just run away.
Ve takım olarak oynamaya çalıştık. Çok mutluyum galibiyet için.